Selamlar Ahkâm Masası'nın süpersonik aboneleri ve sizler de hoş geldiniz. Elinize yapışan butonu elimle çıkarırım elinizden. Abone olun lütfen demek istediğim abone olmayanlarımız. Ya Öyle Olsaydı serimize devam ediyoruz. Bu kez Ziyagilleri kurtaracağız. Hazır mısınız? Zengin kurtaracağız dostlar bugün. Bugün yalı seviyesi refah düzeyini kendimize muhtaç ettik. Çaremizi aldık da geldik. Herkesin iyi olduğunu umarak konumuza hızlıca geçiyoruz. Adnan'la Bihter'in evlenmemesiyle başlıyoruz. Elbette işleri değiştireceğimiz yer tam olarak burası olacak. Yılanın başını küçükken ezeceğiz dostlar. Adnan'ın alıştığı ve son derece barıştığı yalnızlığını koruyacağız. Üzgünüm Adnan Bey. 3-5 gün mutlu da olmuştunuz ama yani sonuç ortada. Bilseydiniz siz de vazgeçerdiniz o mutlu günlerinizden, ben eminim. Bihter'le Adnan normal bir taziye, sakin bir dertleşme ardından olaysız dağılıyorlar. Sosyal ilişkileri devam, onun dışında herhangi bir yakınlık yok. Ziyagiller'in mutluluk yuvasına geri dönüyoruz. Şimdi öncelikle çok özür dileyerek ve affınıza sığınarak Ziyagiller'in feci sıkıcı evine geri dönüyoruz dostlar. Neşeli müziğimiz hep fonda. Matmazel'in özellikle keyfi çok yerinde. Buradan Matmazel'in durumunu açalım biraz. Deniz Hanım tam sorumlu olmadığı çocukların tüm sorumluluğunu almasıyla biraz başkasının çocuğunun keyfini süren bir kimse gibi geliyor bana. Çok seviyor çocukları, sakın yanlış anlaşılmasın. Ama güzel yani, disiplini sende, mutluluğu, keyfi sende ama gün sonunda sorumluluğu başkasında, bayağı iyi. Deniz Hanım'ın kederini uzatan bir tarafı da var ama tabii ki. Ömründe bir kez platonik aşka düşmüş kardeşlerim anlar Matmazel'i. Adnan'ın evlenmesi artık umut etmeye gerek olmadığının net bir göstergesi oluyor. O güne gelene kadar kadın 10 sene beklemiş. Adamın yası bitsin de beni görsün diye beklemiş. Yası bitince göreceğinin sen olmadığını net bir şekilde öğreniyorsun. Ama Bihter olmayınca zavallı kadın ömrünün sonuna kadar falan umut besleyebilir. Bilirsiniz, umut işkenceyi uzatır dostlar. Dolayısıyla bu alternatif hikayede ömrü uzayacaklar, daha mutlu olacaklar, daha mutsuz olacaklar var. Ama Matmazel maalesef derin kederi ve naif hüznüyle yaşamaya devam edecek gibi geliyor bana. Hikayenin ilk kaybedeni Matmazel Deniz de Courton. Nihal, sevgili Nihal, canım Nihal, dişlerimi sıkmama neden olan o tatlı mı tatlı Nihal. Nihal'in durumu içler acısı olacak dostlar. Nihal'in freni gitti. Evet, artık kıskanacağı bir şey kalmadı, delirmesine gerek yok. Fakat Nihal şimdi kim bilir ne kadar zaman asla bir zorluk görmeyecek. İlk engel her zaman travmatiktir biraz, en zor olanıdır. Nihal Bihter'le birlikte ilk gerçek engelini kaybetmiş oluyor. O güne gelene kadar Nihal'in çok el üstünde tutulduğunu görmüştük. Nihal Ziyagil annesinin kaybı ardından pamuklara sarılmış bir kızcağızdı malumunuz. Bihter onu gerçek dünyadaki olasılıklarla tanıştıran kişi aslında. Nihal'e zorluk çıkardı diye demiyorum, çıkarmadı. Ama Nihal için doğal bir rakipti zaten. Dolayısıyla Nihal'in durumunu çok etkileyeceğini düşünüyorum Bihter'in yokluğunun. Hatta belki en çok onu etkileyecek. Aynı evde Bülent bile Nihal kadar sınırsız değil çünkü. Bihter Nihal'in sınırı, ilk ve tek gerçek sınırı. Derseniz ki bu zorluk karşısında aklını başına mı aldı, bambaşka bir insan mı oldu? Haklısınız, olmadı. Ama bir şekilde doğru ya da yanlış, kazandı ya da kaybetti. Nihal Bihter'le birlikte hayatta mücadele diye bir şeyin olduğunu öğrendi. Bu önemli dostlar, bunu göz ardı edemeyiz lütfen.
Behlül'e gelelim tabii. Geciktirmeden gelelim Behlül'e. Sonuçta suçlu diye görmezden gelecek değiliz. En çok onun hayatı kaydı dostlar. Şahitlik ettiği kısım ayrı, duygusal ve ekonomik açıdan tutunacak tek bir dalı kalmaması ayrı, korkakça da olsa sevdiği kadını kaybetmiş olması, yanında ailesini kaybetmiş olması apayrı. Behlül Haznedar yaşıyor diye az mı kaybetti? A dostlar, siz söyleyin. Behlül Haznedar'ı yine sevmeyin ama herkes belini doğrultur da Behlül maalesef. Behlül'ün iç serseri yaşantısı pürüzsüz şekilde akıyor Bihter olmadığında. Ziyagiller için harika bir gelişme. Behlül'ü evde çok az göreceğiz. Hikayedeki ağırlığını bayağı kaybediyor bu senaryoda. Yani Behlül evi biraz otel olarak kullanıyor. Şimdi baba baba konuşmuş olmayayım da. Behlül açısından konunun anlatılmaya değer bir yanı bile yok aslında. Ama bana öyle geliyor ki Firdevs ittirmesi olmasa da Nihal ve Behlül ihtimali bir noktada gerçekleşebilir. Burada Nihal'in büyümekte olduğunu ve Behlül'e aşık olduğunu unutmamamız gerek. Yani bir noktada bu iş yine de gerçekleşebilir. Hatta bu kez nihayete de erebilir ve korkunç bir evlilik için dünya evi kapılarından geçilebilir. Behlül'le evliliği hayal edebiliyor musunuz? Sadece hayaliyle, empatisiyle rehabilite edilme ihtiyacım oluştu tam şu anda. Hani biz özenmeyelim diye anlatılan ruhsuz, mutsuz ama parıltılı zengin hayatları var ya, Behlül'le Nihal garanti onlardan birini yaşayacak. Ama evleneceklerini sanıyorum ben. Yani belki daha geç, öyle Nihal'in üniversiteye gitmesi gereken zamanda gelinlik seçtiği bir versiyonla değil ama günlerden bir gün evlenecek o ikisi. Firdevs Hanım imkansız bir suya girmiyordu. Sadece zaten olacak olanı analiz edip süreci hızlandırıyordu dostlar. İkisi farklı şeyler. Behlül'ün falından mutluluk yok özetle. Ama zenginlik, çapkınlık, kendince neşe devam tabii ki. Bülent'imiz kurtuldu. Bülent vallahi kurtuldu. Asın bayrakları, hazırlayın havai fişekleri. Bilmiyorum, en kötü bir konfeti falan patlatalım. Bülent kurtuldu dostlar. Bülent sadece abla zulmüyle büyüdü. Yani ablası abisi olan herkes kadar acı çekti. Ve üstelik bu acının sonunda güzelce bir servetin yönetimini ele alıyor. Nihal'in holdingle çok işi olacağını sanmıyorum. Behlül'ün de öyle. Adnan Beyciğim Allah bana uzun ömür versin diyerek Bülent'in büyümesini beklemek zorunda. Kısaca mutfağa da bakalım hemen. Beşir'in sonu pek değişmiyor, farkındayız değil mi? Yani bu Nihal illa biriyle birlikte olacak. Behlül'lü olmadı diyelim, yine de bir yuva kuracak herhalde. Belki kocasını alıp yalıya taşınacak. Belli olmaz bu işler. Beşir'in imkansız aşk çilesinde bir azalma olmayacak bu durumda. Ama tabii ki Nihal'i harcamayacaklarını düşünürse daha sağlıklı bir ömrü olabilir. Cemile'nin kaderinde bir değişiklik yine yok. Fakat o da Beşir yaşayacağı için etrafa bakma motivasyonunu ne zaman bulabilir bilmiyorum. Çok girift bir imkansız aşk yumağı oluyor bunlar değil mi? Bihter çıkınca bu çocuklara gün doğmuyor maalesef. Cemile'ye bir kez daha sesleniyorum. Yahu madem imkansız aşka düşeceksin, madem hayal kuruyoruz. Behlül'e falan aşık olsana ablacığım ya, neden Beşir? Bu nasıl razı olmaktır yahu? Yanlış anlamayın, ne tip ne zenginlikten söz ediyorum burada. Ben Beşir'in mıymıntılığına uyuz oluyorum dostlar maalesef, mesele bu. Süleyman Efendi ve Şayeste Hanımlar Adnan neredeyse orada kalacaklar. Yaşanan kötü günler hiç yaşanmamış olacak ve mutlu mesut yaşanacak. Oralarda hiçbir sıkıntı yok. Süleyman Efendi ve Adnan Bey'in yürek yakan ayrılığı hiç yaşanmayacak.
Finali elbette Adnan Bey'le yapıyoruz. Aslında herkes tek tek konuşabilirdik ama çok uzun olmasın diye şimdi finale gidiyoruz. O yüzden devam derseniz yazın yorumlara. Arsenal'a kadar fikirlerim var. Üstelik Yöreoğlu familyasından hiç bahsetmedik şu an, malumunuz. Adnan Bey'e sorabilseydik hangisini seçerdi? 3 günlük mutluluk ömürlük kederi mi? Hayat boyu neşesiz bir stabiliteyi mi? Sizi temin ederim 3 günlük mutluluk ve ömürlük kederi seçerdi. Ben de onu seçerdim çünkü. Akılsız bir fikir gibi görünüyor olabilir ama Adnan'ın o kadar uzun yıllar kendini tamamen kapattığını düşünürsek, yani adam dışarı çıktı diye olay oldu ilk bölümde, unutmayalım lütfen. Kendine oluşturduğu sözde korunaklı alan Adnan'ı yeteri kadar mutlu biri yaptı. Yeterince mutlu, hoş bir seviye değil dostlar. İnsan arada çok mutlu olmak ister. Bihter Adnan'ın çok mutlu olma ihtimaliydi. Kısa bir süre için olsa da oldu. O yüzden belki tüm bunları değil, ne bileyim Behlül'ü kaybetmeyi değil ama bir takım şeyleri kaybetmeyi yine de göze alabilirdi. Adnan yaşamayı tercihen bırakmıştı. Bihter gerçek bir hayata dönüştü onun için. Sonuçlardan bağımsız konuşuyorum bu arada. O yüzden Bihtersiz bir hayat Adnan'ı yıkmaz, sarsmaz. Kişiliğinde de bir değişikliğe neden olmaz. Ama renklerini biraz çalar. Üzgünüm. Bu evliliğin hiçbir anını onaylamıyorum ama bu buz gibi bir gerçek. Yalı kalabalık olunca herkesi söz konusu edemedik dostlar. Uzun olunca izlemiyorsunuz, ağlıyorum hep evde ben çünkü. İsterseniz part 2 yaparız. Yöreoğlu ve Önallara da şöyle bir bakarız. Çünkü mesela Bihter bu açığı vermediğinde Hilmi Bey'in yediği ellerini de konuşmaya değer bence. İstesenize ne güzel olur. Benim feci sevdiğim bu hala yeni formatımıza sarılmanız harika olur. Ama daha harika olan ne olur biliyor musunuz? Beğenip eşle dostla paylaşmanız ve abone değilseniz aa ne garip saçma şeyler konuşuyor bu kız, abone olayım da kaçırmayayım demeniz. Sıradaki bölümde görüşene kadar hiç evlenmemek yanlış bir evlilik yapmaktan iyidir, unutmayın. Kız güzel diye evlilik mi yapılır? Önce bir tanıyın. Ama temkinli olacağım diye de neşeyi kaçırmayın. Neşe önemli. Ahkâm Masası sundu.